Oyun dünyasında köklü bir oyun serisi daha çıkmaza girdi. Metal Gear. Esas popülaritesini PlayStation 1'de yakalayan gizlilik odaklı aksiyon oyunu Metal Gear, Kojima ayrılığı sonrasında tabii ki büyük kan kaybetmişti. Tüm önyargılar Konami'nin Metal Gear serisinin içine edeceği yönündeydi ki çok az Metal Gear Solid hayranı Kojima sonrası Metal Gear Solid serisinden halen umutluydu. Zira ortak kanı Metal Gear Solid 5 Phantom Pain'in hem hikaye hem içerik olarak tamamlanmamış olduğu yönündeydi ve bir grup oyuncu için suçlu Hideo Kojima'ydı. Ancak bu fazlasıyla iyimser bir avuç Metal Gear Solid hayranının kalbini önce Metal Gear Solid 3 Snake Eater'ın pachinko makinelerine özel duyurusu kırdı. Ardından da Gamescom 2016 kapsamında karşımıza çıkan Metal Gear Survive. Survive yani hayatta kalmak. Peki Metal Gear gerçekten hayatta kalabilecek mi? Hiç sanmıyorum ama yine de bir detaylara bakalım. Metal Gear Survive, Metal Gear Solid 5 Ground Zeroes'un hemen ardından Big Boss'un rüya ordusu Military Sans Frontiers yani hudutları olmayan askerlerin bir kara delik tarafından yutulmasıyla oluşmuş alternatif gerçekliğine götürecek bizleri.
Ya yok
Vallahi billahi ya.
Gerisi ise heyecan vermesi için düzülmüş ama daha çok ürküten detaylar, zombiler ve çılgın bir multiplayer deneyimi vaat eden 4 kişilik co-op modu. Peki ama neden? Metal Gear Solid 5'in son derece başarılı bir multiplayer modu da varken neden bu hareket? Büyük bütçeler harcanarak yapılan yapımlar satış rakamlarıyla tatmin etmezse yapımcı stüdyonun fişi zaman kaybetmeden çekilir oldu. Oyun firmaları artık daha fazla oyuncuya ulaşmanın derdinde. Gizlilik, taktik, bulmaca. Hayır, daha fazla oyuncuya ulaşmanın tek yolu co-op ve multiplayer moduyla birlikte bolca aksiyon.
Ver coşkuyu, kolonları inlesin.
Neye dayanarak söylüyorsun bunu kardeşim dediğinizi duyar gibiyim. Şöyle bir geriye dönüp baktığınızda aynı yoldan giden Resident Evil Operation Raccoon City'nin leş gibi bir oyun olmasına rağmen 2 milyonu aşkın satış rakamına ulaştığını görüyoruz. Bunu neden Konami denemesin? Hem kaybedecek neyi var? Silent Hill serisi de önce batılı yapımcıların ellerine teslim edilerek mahvedilmiş, sonra Project Teaser'la geri gelecek gibi olmuştu. Üstelik büyük bütçe harcanan ve en az 5-6 milyon satması gereken Metal Gear Solid 5 Phantom Pain 3 milyon satış rakamıyla Konami'ye ticari olarak epey zarar vermişti. Altını çizelim, Metal Gear Solid 4 sadece PlayStation 3'te boy göstermesine rağmen 3 milyon satış rakamına tek başına ulaşmıştı.
İstediğimiz kadar Metal Gear Survive'a sövelim, Konami'ye ana avrat düz gidelim, Kojima'dan sonra zaten Metal Gear Solid serisinin kaybedecek hiçbir şeyi kalmadı. Konami'nin de. O yüzden bu büyük markanın adını 30 dolardan satışa sunulacak kıytırık bir zombi moduna vermekte hiç mi hiç çekinmiyor. Maalesef dostlarım, Metal Gear Solid serisi hayatta kalamadı.
Okay, here we go. Snake, answer me! Snake! Snake!